Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bunu yani buraya geldik. Burası Serbahçe Restoran arkadaşlar. Serbahçe Restoran çok güzel bir yer. Verebilirsin bana Arda. Ne yapıyorsun?
Ver lan.
<laughs> Ve yanımda Arda var.
Deli orada.
Egemen de var. Hayır. Bakın işte.
Bak burada 30 kadar.
Bakın orada bir şey var. Ekran niye puslu gösteriyor? Her neyse.
Sen kimsin oğlum lan?
Ya Egemen şaka yapıyor yine. Bakın arkadaşlar şurada biraz geleyim uzaktan. Burada bir salıncağımız var. İşte buralarda yerlerimiz var işte. Burada bir saman yerimiz var. Niye yakın gösteriyor anlamadım ama. Bakın burada bunların adı var işte zambak, köpek. Niye köpek demişler anlamadım. İşte meşe demişler. Gürgen demişler. İşte Türk bayrağı <laughs> kılı bile var arkadaşlar. Burada bir yer arkadaşlar gördüğünüz gibi burası Barajın yeri. Şimdi gidelim. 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 Bakın burada bir deremiz var. Gördüğünüz gibi biz az önce şurada kurbağa gördük bir tane. Ama şimdi göstermem çok uzun sürebilir. Arkadaşlar. Bakayım. Ama siz göremezsiniz çünkü ekran puslu neyse. Bakın burada da şey var. Bebek bakım odası. Şeyler var. Şurada kasa var. Süper. Siz okuyamazsınız. Biraz yakına gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte böyle tabelalar var. Kasa, oyun alanı, bebek bakın. Şöyle alanı sürekli diye. Ve giriş arkadaşlar şurası. Biz köprüde başladık arkadaşlar bir kere. Şimdi burada arkadaşlar oyun alanı var. Bakın. Gördüğünüz gibi oyun alanı var. Şurada küçük bir saksı var. Müzik yapmışlar yine güya. Şuraya küçük masa, ağaç. Şurada bir oturak var. Devirmişler ama bilerek. Çocuklar devirmiştir. Oyun alanımız böyle. Ev var arkadaşlar. Ev var işte. Balık var. Bura neredir? Kaydırak var. Evet, top havuzu var ama top havuzu niye boş? Hiç anlamadım. Boş işte. Burada bir yer var. Şurada salıncak var.
Şurada da salıncaklarımız var ama bura biraz tehlikeli. Çok hızlı sallanmayın. İşte dereye düşersiniz bakın. Salıncaklarda. Burada da Kalamos Köprüsü var. Kalamos Köprüsü arkadaşlar. Kalamos Köprüsü'nden geçiyoruz. Bakın böyle şurada bir yer var işte. Yemek yiyecek, oturacak, çay içecek. Yani buraya gidiyoruz. Arkadaşlar. Bura Serbahçe dedik ama bura Serbahçe ama İzmir galiba. Ya da İzmit bilmiyorum. İzmir galiba arkadaşlar. Sonra köprüden geldik buraya. Burada minik küçük bir yer var. Arkadaşlar orayı ben gidemem. Çok güzel. Benden fazla diye düşünüyorum. Buradan geçiyorum. Köprü. Arkadaşlar. Bu köprüde çıktık. Köprü öyle köprü değil arkadaşlar. Köprü arasının şekli. Genelde böyle olur. Ihlamur mu? Yok. Kestane. Papatya iyi en azından. Ya arkadaşlar. Bak. Deriyi gösterdi. Şurada bir tabela var. Ne var yazıyor? Şelale. Oyun alanı. Ve Kalamos Köprüsü arkadaşlar. Bakın burada Ege Berre. Abla var. Merhaba.
İnternet var. İnternet var.
Şimdi Çınar diye bir birisi. Hayır. Burada da küçük bir oturak var arkadaşlar. Buranın adı Seyri Teras. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Buraya geldik. Arkadaşlar burada geliyoruz bakın. Şurada Server Book yazıyor arkadaşlar. Şimdi bakın. Ben buraya geldim. Çok güzel. Aa, buraya. Böyle gördüğünüz gibi park var. Buraya oturuyoruz işte. Bakın burada neden bir şeyler var. Buraya ayak sokabilirsiniz. Yüzemezsiniz ama ayağınızı sokabilirsiniz. Ben soktum ayağımı arkadaşlar birkaç dakika önce. Çok soğuktu. Su bayağı soğuktu. İşte burada bir oturak var. Şuradan geliyoruz bu arada. Ana yerden. İşte buralarda kümes var. Allahu Ekber. Oha ama. Bakın. Kümesler var. Bakın burada çapalı tavuklar var.
Bu tavuklar çapalı arkadaşlar. Niye yürümüyorsunuz lan? Ayağınızı gösterecektim sizin. Vay anasını sattığımın dünyası. Kalkın lan. Kalkın. Kalkın. Kalkmıyorlar. Korkmadım. <laughs> Neyse. Buraya gelirseniz İzmir bura. Serbahçe. Yerin ismi Serbahçe Restoran. Yani aslında Serbahçe Restoran yazın ya da Serbahçe yazın. Yani böyle bir yer. Arkadaşlar. Böyle bir yer. Çok da büyük bir yer değil. Burada da bir ağaç süslemiş. Evet. Yani arkadaşlar bu videodan oğlum bir sinek git ama. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bye bye.